Tekrar birlikteyiz. Az önce söyledim, İstanbul Beşiktaş'ta bulunan Çırağan Sarayı'nın otel kısmında üst katta saat 11 sıralarında yangın çıktı bugün. Yangına müdahale için çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Otelde kalanlar tahliye edildi. Otelin bulunduğu caddede tabii trafiğe kapatıldı.
Orada bir işçi var.
Alevler çıktı pencereler.
İstanbul'un simgelerinden tarihi Çırağan Sarayı'nın otel bölümünde çıkan yangın herkesi alarma geçirdi.
Duman bayağı vardı. Her yer kapkaranlık olmuştu.
İstanbul Beşiktaş'taki 5 katlı Çırağan Oteli'nin 4. katında tadilat çalışmaları vardı. Ancak öğle saatlerinde korkunç bir yangın çıktı.
Otel bölümünü yenilemek için yapılan tadilatta olan bölümden yükselen dumanlar bir anda tüm binayı sardı. Otelde konaklayanlar büyük korku yaşadı. Çırağan Sarayı'nın giriş kapısı da yangın nedeniyle hasar gördü.
Panik havası vardı. Müşteriler hepsi balkona çıktılar. İmdat diye İngilizce olarak da seslendiler.
Çıkan yangın sonrası olay yerine çok sayıda itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin özverili çalışması sonucu yangın kontrol altına alındı.
İki kişi bir balkonda vardı. Diğer balkonda tek kişi vardı. Alt katta da üç kişi vardı.
İtfaiyeciler bir yandan otelin konuklarını ve çalışanlarını tahliye ederken bir yandan da yangına müdahale etti.
Ekipler daha sonrasında oteldeki odalara girerek tek tek incelemelerde bulundu.
Yangının söndürülmesinden sonra Beşiktaş Kaymakamı Önder Bakan ilk tespitlerini açıkladı.
An itibariyle önemli olan bizim için hiçbir şekilde can kaybının olmaması. 3 işçimiz, çalışan emekçimiz burada etkilendi.
Tadilat nedeniyle otelin üst katında işçiler kalıyordu. Dumandan etkilenen 3 işçi sağlık ekiplerinin gelmesiyle ambulanslarla hastaneye kaldırıldı.
Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat da olay yerindeydi. Yangındaki ilk bulguların tadilat çalışmalarını işaret ettiğini söyledi.
Yüksek ihtimalle tadilattan kaynaklı bir yangın bahsediliyor.